Bak bak, hediyeleri açacağız.
Gel.
Bak Kutay teyzen sana ne almış?
Açalım gel. Gel.
Aa, teyzesi Kutay'a ne almış?
Aa, sana şunu almış bak.
Aa, bu ne Kutay?
Buraya, buraya.
Gel bak, kalemi de var, bak kalemi de var.
Bak.
Bak. Aa. İçine bakalım mı neler varmış? Dur bakalım. Gel. Gel. Bakın arkadaşlar. Eylül'cüm bir saniye dur. Hah, göster şimdi Kutay'a. Bak.
Aslan var, aslan var.
Aa, dinozor da var. Aslanları seviyor musun sen Kutay? Wow, bak kaplumbağa. Aa, karetta. Aa, guala.
Kokola. O. Köpek.
Köpek. Evet Miray. Sen mi aldın Miray bunu?
Ha.
Kutay bak bir tane daha bir şey almış.
Şimdi bundan alsın.
Aç bakalım onda ne varmış Eylül.
Aa, bana şundan almış.
Wow, o ne işe yarıyor Eylül? Bir göstersene. Hayır yavaş dökülür. Ne var onun içinde?
Baloncuk.
Baloncuk mu var? Uuu, çok süslüymüş ama dikkat et dökülür. Tamam, çocukların ayakları kayar suyundan.
Bu şöyle.
Bakayım. Nasıl? Oo, bu hava mı yapıyor böyle? Sen de çok terlersin zaten. Oo, çok güzel. Çok beğendim bu oyuncağı. Bir tane daha mı bir şey var orada?
Evet.
Bu köpük yapan yine. Bir şey el ağzındaki ne onun? Ucundaki ne? Şu, düdük mü? Ters çalıyorsun sanki. Bir daha çal.
Yok.
Uuu, çok güzel. Onu da Kutay'a aldı sanırım.
İkincisi bu.
Öyle mi? Tamam peki, ikinizin olsun.
Benimki kayboldu.
Eylül, ben asıl şunu merak ediyorum.
Tamam mı?
Evet, sence o ne acaba?
Onu aç, onu aç.
Bakalım mı?
Bakalım, bakalım. Aa!
Aa, bir sürü prenses var üstünde. Bakalım içine bakayım. Ben de bakayım. Aa, beslenmesi de çıktı. Açsana beslenmesini bakalım büyüklüğü nasılmış. Çantana sığacak mı acaba kapların? Evet, Eylül anaokuluna gidiyor arkadaşlar.
Onu aç, onu aç, onu.
5 yaşına girecek, az kaldı. Eylül'de doğdu Eylül. Ve yakında doğum günü var. Teyzesi de o tarihte gelemezse diye.
Onu aç. Onu
Onu anneye açtıralım Miray. Ah, gelemezse diye hediyesini şimdiden almış. Dur Miraycığım.
Arkadaşlar dur ben
Hayır hayır, gel buraya, kesme şimdi, gel buraya. Hayır kes Eylül, kesme, gel buraya dedim.
Kesme, hayır. Hah, şimdi kesme. Bakalım belki bir yerinde bir şey vardır. Götürüp geri vermek zorunda kalırız. Aa, bir şey daha çıktı içinden Eylül. Ah. Oo, kedicikli bir dosya. Bakayım. Okuldaki dosyan da bunu seneye kullanırsın ama. Kedicik dosyayı. O yırtılmış. Bakayım nasıl? Bakayım o ne?
Abim yırttı.
Aa. Ay çok güzel bunlar. Bu sulu boya kalemi gibi mi? Ne bu?
Keçeli.
Keçeli mi? Çok güzel. Harika. Peki şuna bir bakabilir miyiz? Ay bu da çok güzel. Eylül bir şey söyleyeceğim. Şu çantayı bir kapat da bir sırtına tak bakalım nasıl duracak. Sen beğendin mi? Onu ver bana, onu ver bana, bozma. Sen beğendin mi hediyeni?
Beğendim.
Gerçekten mi? Prensesleri sevdin mi? Onu sonra koyarız ancak.
Sana ver misin?
Eylül'cüm onu sonra koyarız çünkü...
Verer misin?
Hayır, karıştırıyorsun dosyayı, kırılacak. Hadi tam sonra koyacağız. Bir sırtına tak görelim sırtında. Oo, prensesli çantasını Eylül birazdan sırtına takıp gelecek. Evet arkadaşlar. Tak bakalım.
Hazırlanıp geliyorum.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Ha, hazırlanıp geliyorum dedin, anlamadım ben.
Yani.
Bakayım şimdi, dön arkanı.
Ama birazcık çok büyük oldu. Şimdi şey oluyor.
Yok, düzelir o zaman da. Çok güzel oldu. Bir daha bakabilir miyim? Bir daha son kez bakayım. Arkan dönüktür. Arkan dönüktür. Bakıyorum. Bence gayet güzel oldu ya. İçine kıyafetlerini koyarız. Beslenmeni koyarız. Suluğunu koyarız. Pardon, beslenmenin ayrıydı. Tamam. Harika oldun. Bakabilir miyim sana bir? Çok güzelsin. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlara ne diyorduk en son?
Bye bye. Ciao ciao. Bye bye ciao ciao.
<laughs> Peki bilerek mi düşündün yoksa şaka mı yaptın? Bilerek yaptın değil mi?
Şaka şaka.
Şaka şaka. Gel hadi. O zaman son kez yapalım. Hadi gel.
Ha, bye bye ciao ciao.
Bay bay, çap çap.
Bye.